Aşkın mapushane içinde ben mahkum. Saçların parmaklı, gözlerin gardiyan olmuş. Aşkın mapushane içinde ben mahkum. Saçların parmaklı, gözlerin gardiyan olmuş. İçinde ben ziyan oldum. Hey! Yoksun sen aslında, yalnızım bu kumsalda. Neler neler yapıyorsun bensizken Ankara'da, bensizken Ankara'da. Şimdi yoksun sen. Bensizken Ankara'da. Yoksun sen aslında, yalnızım bu kumsalda. Neler neler yapıyorsun bensizken Ankara'da, bensizken Ankara'da. Acıyı çıkar yüzünden gül, gülmene al beni, korkuyorum. Seversen geçer mi? Bu şehir çılgın, bu şehir artık bir deli. Bu şehir çıkmış çileden, ben seni görmeyeli. Bu şehir çılgın, bu şehir artık bir deli. Bu şehir çıkmış çileden, ben seni görmeyeli.
Tebrik ediyorum. Az önce miydi düğün? Düğünü bıraktınız bana geldiniz. Misafirler? Onlara biraz ayıp oldu diyor misafirler. <laughs> Böyle bir dünya olamaz. Mutluluklar diliyorum. Dur bakalım ya. Göktuğ hazır yakalamışız, bir domaşör alacağım. Ver bakayım sen sana şunu. Her ne kadar bu bende. Her ne kadar düğünü terk edip gelmişlerse biz burayı hemen düğün salonuna çevirebiliriz. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarında yıllarca düşmeyecek. Adını alayım ben senin, ismin nedir?
Emir.
Emir, senin?
Dilhan.
Emir ve Dilha'ya büyük alkışlar. Var ya, bir şey söyleyeyim mi? Çok klas hareket biliyor musunuz? O düğünün akrabalar, teyze çocuklar tamam da böyle büyük bir kitlenin yanına gidip hem konser dinliyor hem düğününü kutluyor. Güzel bir hareket bence. Ama Haluk abilerinden daha klas bir hareket olabilir şu an. Üçlü bir çifte telli yapalım abi. Ay güneşe batanda, kazma kürek atanda, Samsun'a da varanda, geliyor da belli belli, oyna bana çifte telli. Büyük alkışlar, mutluluklar diliyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Balayı planınız var mı? Hani şu an olmayabilir, soru var mı? Ha? Hayır. Ben size 5 günlük balayı ısmarlayayım. Oğlum Antalya'nın o dostlarımızın güzel otelinde 5 gün full oğlum benden. Tamamdır. Haluk abileri dinlemeye gelmişler. Altın alamıyorum. Yümük bir şey alamıyorum. Bilezik alamıyorum. Bari böyle bir kıyak olsun. 5 gün Yasin telefonlarını al. 5 gün benden balayı. Sağ olun. Hazır mı? Haydi bakalım. Evet, kızımız yakaladı vallahi. <laughs>